Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Giresun'da vlog çekiyorum. Umarım güzel bir video olur. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi biz merkeze doğru gideceğiz. Bu arada ilk defa biz gezmeye giderken abim gelecek öyle. Her neyse o zaman merkezde görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi merkeze geldik. Abime e, şey mayo küçük olmuş, daha bir şey almıştık işte. Onu değiştirmeye geldik. Şimdi değiştireceğiz. Arkadaşlar biz eve geldik. Bu arada en son nerede tam çektiğimi hatırlamıyorum ama sanırım hatırladığım kadarıyla S Y iki'de asansörde falan çekiyordum. O sırada arkadaşlar şimdi hatırladım. Ee, neydi işte asansörün kapısı açıldı. Orada insanlar vardı. O sırada birden konuşurken beni duymalarını istemedim. O yüzden kapattım işte. Ee, ondan sonra da sanırım çekmeyi unuttum. Arkadaşlar biz S Y iki'den çıktıktan sonra e, şey yaptık. Ee, bir fındıkçıya girdik. Yani böyle fındıklı çikolata, fındık satan, fındık ezmesi falan satan bir mağazaya. Sonra oradan çıktık. Başka bir tane onun ona benzer bir yere gittik. Oradan kendime şöyle bir çikolata aldım. Ee, kırk beş liraya. Karadeniz çikolatası yazıyor üstünde. Bilmiyorum. Fındıklı. Öyle her neyse. Ondan sonra oradan çıktık. Börekçiye gittik arkadaşlar. Zaten bir iki tane fotoğrafla çekinmiştim. Onları da videonun sonuna koyarım. Eğer videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Hoşçakalın.